Ederson mesela niye 2-1'e atamadı? Böyle kaleci mi olur falan diyebilirler. Ülke o durumda yani, anladın mı? Yani ülkede o kapasite var. Yani Ederson bir gün olmasaydı maç 5 falan olurdu herhalde. Şimdi bunu konuşmak lazım. Bu maç nasıl bu hale geliyor? Biz mesela Galatasaray 2-0 yenildi diye mutlu olan Fenerbahçeliler var mesela. Hani orayla kızdırmak anlamında. Sen geliyorsun böyle bir maçta bu kadar vasat bir top oynuyorsun. Abi ya şu yazılmadı mı mesela? Jhon Duran yerine En-Nesyri daha iyi. En-Nesyri bir gün hat-trick yapar. En-Nesyri oynasın. Geçen maç En-Nesyri niye girmedi diye soranlar var. Mesela niye olduğunu görmüşler mi? Hani mesela ne istiyorlar abi? En-Nesyri bir gol atsın da En-Nesyri takımda kalsın mı istiyorlar? Santrafor mu alamıyor? Bu takıma nasıl santrafor almıyorlar abi? Bu takımın santrafordaki post durumu ne abi? Bu En-Nesyri'nin hali ne? Allah'ınızı seviyorsanız ya. Ne konuşalım abi biz? Ya kontratak yapıyoruz. Adam bir dokunuşta kontratağı sete çevirdi orta sahaya. Topu öyle bir kötü kontrol etti ki. Yani önüne alsa kaleciyle karşı karşı kalacak pozisyonu aldı götürdü. Kerem çöp abi. Göndereceksin abi bu adamları, sileceksin. Kim aldıysa gitsinler parasını versinler kurtulun abi ya. Böyle bir takım olamaz ya. 300 milyonluk kadro var. Birazcık bak, birazcık oyuncular da bile azıcık olsa onur gurur olur. Ya bu maçı hani şey olarak görmüyorum, anladın mı? Hani bu maçı kazan falan da geçtim. Birazcık yani Çağlar falan, bu nasıl bir defans abi? Siz nasıl futbol oluyorsunuz? Siz Fenerbahçe'de oynadığınızın farkında mısınız ya? Ya adamlar elini kolunu sallayarak, maliyeti olmayan bir takımda elini kolunu sallayarak 7, 8, 10 tane gol pozisyona girdiler ya. Hiç farkında mı bu oyuncular ya? Birileri anlatıyor mu bu oyunculara mesela? Fred falan, Fred'in hali ne abi? Biz nasıl bir takımız ya? Mesela Fenerbahçe nasıl bir takım? Pazartesi Kocaeli maçı var. Ben yoruldum yani, her sene atıyorum birisinin gelip işte kendi reklamını, anladın mı? Bu işler yani nasıl bir Fenerbahçe yönetim anlayışı bu abi? Ben anlamadım ki. Hani ne yapmaya çalışıyor ben onu da bilmiyorum. Merak ediyorum. Merakımdan soruyorum mesela. Abi şimdiki her galibiyette Saadettin Saran Başkan çıkıp şovunu yapmıyor mu? Uçakta herkesi karşılıyor, kafa tokuşturuyor, okşuyor, seviyor, ediyor. Tamam eyvallah, güzel. Görüntüler güzel. Baba bir aile izliyorsun. Tamam mı? Şimdi senin 2-3 haftadır ciddi bir şekilde senin kalecinin bir operasyon var. Bir kere çıkıp kalecini bir açıklama yaptın mı? Kalecimizin arkasındayız falan diye yapmadın. Neye açıklama yaptın? İşte Ali Koç Okan Buruk'a parmak sallamış. Onunla ilgili açıkladın. Mesela sen Koç grubu şirketi falan mısın da açıklama yapıyorsun? Gitsin kendi ailesi açıklama yapsın abi. Sen ne yapıyorsun? Sen Fenerbahçe'ye odaklansana. Sen transferlere odaklansana.
Her yerde şov yapıyorsunuz. Fenerbahçe burası abi. Ne zaman insanlar bunu anlayacak ya? Bu nasıl takım abi? Bu nasıl bir maç abi? Biz ne seyrettik bugün? Hani ne oldu abi? İsmail mesela sakatlanmadı mı abi maçta? Niye oynuyor bu maçta? Dinlendir abi adam o zaman. Veya o maçta niye çıktı? Kötü kötü diye mi çıktı? Kendini sakat olan insan. Yani ben takımın dengesini de anlamadım abi. Kimin ne yaptığını da anlamadım yani. <clears throat> Santraforumuzun haline bak abi. Kanatların haline bak abi. Yani bu Nene Dorgeles nasıl 20 milyon verdiniz abi bu adama? Bu takım herkes şampiyon yapar diye konuşuldu ya. Abi siz benimle aynı maçı seyrediyor musunuz ya? Aynı şeyleri seyrediyoruz mu biz abi? Allah aşkına bir gözünü seveyim. Kanat Kerem'in hali ne? Nene Dorgeles'in hali ne? Santrafor'un hali ne?
Süper chat'ler var abi.
Efendim?
Süper chat'ler var, bakalım.
Sen süper chat'leri gönder abi.
Tedesco'ya yazar.
Ben Tedesco'dan maçtan önce başladım, kabul etmediniz. Kerem'den maçtan önce başladım, kabul etmediniz. Zaten dediniz ki Ümit Hoca kazanamayacak dediğine göre kesin Fenerbahçe kazanır dediniz. Yani abicim bak, biz bu saçları değirmende ağartmadık. Biz Fenerbahçe'nin kaybetmesini isteyecek kadar ahlak yoksun insanlar mıyız? Değiliz ama görünen köy kılavuz istemez. Ben Tedesco'yu görüyorum abi. Tedesco gitmiş, klonlanmış, yerine başka bir Tedesco gelmiş.
Tanınacak halde değil ya.
Ya bak şimdi. Hani kadroya başlarken kaleden başlarsın değil mi? Önce bir kaleci. Ya herhalde santrafordan başlayıp da kale oyun takım dizen antrenör yoktur herhalde. Oyunu da baştan aşağıya konuşacağız da. En basit skoru korumak için yaptığı değişiklikten bahsediyorum bak. Beşliğe döndü değil mi? Ne yaptı? Semedo, Çağlar, Yiğit, Oosterwolde, Mert. Beşli. Peki öndeki dörtlü kim? Kerem, Talisca, Fred, Nene. Hani beşi benzemez diye bir laf var ya, dördü benzemez bunların. Ya Asensio'yu zamanında alacaksın. Zamanında alacaksın kardeşim. Madem oyunu yapıyorsun, oyun nereye döndü biliyor musun? 5, 1, 3, 1'e döndü. Beşli bir savunma, önlerinde tam 6 numara olmayan Fred, önlerinde Kerem'le devamlı değişen bir Kerem'in santrafor olduğu, bir En-Nesyri'nin sol açık olduğu, bir En-Nesyri'nin santrafor olduğu, bir Kerem'in sol açık olduğu, Nene'nin ne yaptığı belli olmayan, Talisca'nın gezdiği bir dörtlü 5, 1, 3, 1.
Çorba çorba.
Ya bu kadar maliyetli bir takım böyle aciz görüntü vermez, vermez. Vermez, bunu anlatıyorum. Ben hissediyorum kardeşim, ben 6. hissimde yanılmam. Maalesef Tedesco ile ilgili benim ümidim azalıyor. Çünkü bunu neden söylüyorum?
Bir kere daha söylüyorum ya. Ya bana kızmayın ya. Yapılan transfer hamlelerinden söylüyorum abi. Aklın yolu bir abi. Ya bu takımın bu kadar ihtiyacı varken bir kere daha söylüyorum ya. Dilimize pelesenk oldu. Dilimizde tüy bitti. Bu takımın ihtiyacı hem Guendouzi hem Kante değil ya. İroni yapıyorum. Fenerbahçe'ye Kante değil Conte lazım diyorum. Vay efendim sen misin bu takıma düşmanlık yapan? Lan bunun düşmanlıkla ne alakası var? Bir mesaj veriyorum. Mesaj. Bir stoper alın diyorum. Mesela Edson bugün niye yoktu? Yine mi sakattı?
Sakatlığı devam ediyor.
Hiç inanmıyorum. Edson Guendouzi'nin gelişinden rahatsız oldu. Transferin son gününe kadar kulüp buldu, buldu. Bulamadı, kalacak. Buraya yazıyorum size ya. Abi biz yani bu kadar basit. Bu kadar basit.
Ya tam Alves, Fred ikilisi göbeğe oturdu derken bir Guendouzi transferi o dengeyi bozdu diyor.
Tabii ki yoksa nereden çıktı? Ne oldu abi sakatlandı? Ayağı mı kırıldı bunun? Ne oldu yani? İlk yarı bitti sakat. Hala sakat. Bir şey söyleyeceğim peki ben size. Ne oldu bunun? Arka derisi mi koptu? Tendonu mu koptu? Ne oldu abi? Nerede abi Edson? Nerede yani? Aklın yolu bir. Bak ben o gün Tedesco'nun antrenmanını izledim. Yani bir yerden görüntü geldi bana. Değil abi. O değil abi. Ben size söyleyeyim yani. Baktım.
Ne antrenmanda ne gözlemledin?
Bir daralan antrenmanı yaptırıyor. Yani tamamen bizim U14'te, U15'te hocaların gösterdiği bir şey başka bir şey. Bu seviyede oyuncuya böyle antrenman yaptırılmaz kardeşim. Bak yaptırılmaz. Futbolu böyle çok da gözünüzde büyütmeyin ha. Çok da gözünüzde büyütmeyin. Bu ülkede millet 45 dakika 5'e 2 daralan çift kaleyle bu ülkede şampiyonluklar yaşadılar ya.
Yola çıktık. Samsunspor konferansta yoluna devam ediyor.
Evet.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ediyor. Fenerbahçe'de UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor. Fenerbahçe alınabilecek 24 puanın 12'sini aldı. 12 puan kaybı var baktığında. %50, %50. Rakiplerine baktığımda, Fenerbahçe'nin kadrosunu değerlendirdiğimde daha fazla puan alabilirdi. Ama sonuçta Avrupa'da yoluna devam ediyor. Geçen sene 24. sırada yoluna devam etmişti. Bu ne anlama geliyor?
Evet.
Şubat ayında 3 tane takımımızın playoff maçlarını izleyeceğiz.
Aynen öyle. Doğru.
Şimdiden canı gönülden başarılar diliyorum. İlk 30 dakikayı izlediğimizde dakika 10, ismi de tuhaf olan <laughs> Politik'in şutu dışında Steaua Bükreş hiçbir şey üretmedi. İlk 30 dakika.
Aynen.
Fenerbahçe bu bölümde Kerem'in sahada tek yaptığı doğru iş güzel bir korner kullanması, İsmail'in çok iyi zıplayıp attığı kafa golü dakika 18, 1-0 öne geçti. Ondan sonra daha rahat maç izleriz diye heyecanla izlemeye başladık. Ama sonrasında 31. dakikada Olaru'nun şutunu Ederson çıkardı. 33. dakikada
Niculescu.
Mikulescu karşı karşıya kaldı, Ederson çıkardı. 34'te tekrardan ismi tuhaf olan Politik, Semedo'nun kritik müdahalesi yaptığı bir pozisyona girdi.
Evet.
36'da Thiam yine karşı karşıya, maşallah benden kilolu ama karşı karşıya kaldı.
Thiam.
<laughs> Yine Ederson çıkardı. 39'da Mikulescu yine vurdu, out oldu. Abi ilk 30 dakika Politik'in çaprazdan vurup Ederson'un çıkardığı pozisyonu izlediğimiz bir maçta ilk yarı daha bitmeden 15 dakikada 3-4 tane pozisyon verdin. Ederson'un geldiğinden beri en iyi maçı.
Evet.
Bundaki sebeplerden biri de Fenerbahçe'nin Ederson geldiğinden beri rakibine en net pozisyon verdiği maç olduğu için. Eksikleri var mı? Var. Kim var? Kaptan yok.
Evet.
Takımın bel kemiği, kalecisi, liberosu, orta sahası, mücadelesi, azmi geldiği günden beri iyi oynuyor. Bugün eksikliği hissedilir dedik.
Hissedildi.
Hissedildi. Ama ne olursa olsun Steaua 16 takımlı Romanya Ligi'nde 11. sırada. UEFA'da aldığı puan ortada, yediği goller ortada, 4 gol yediği maçlar var. Tamam, Feyenoord'u yendi falan filan, orada kaldı. Kültürü var, futbol kültürü. Net favorisin sen bu kadar eksiğine rağmen, rakibin de eksiği var. Ya bu kadar pozisyon bu takıma, bak bu takıma vermemeliydi. Ederson da her şeyi çıkardı. Yediği golde eli sağlam koysa çıkarabilir miydi tartışılabilir ama daha ne yapsın?
Yok bir de çok yakın.
Bak gerçekten.
Çok altı pas çizgisinden biraz gerisinden vurdu yani.
Bize Avrupa dışında her maç zor abi. İstersek 1 milyar euroluk kadromuz olsun. Bak tebriğimi ettim, yoluna devam ediyor diye. Ama belli bir maçlarda, belli bir rakiplerin durumuna bakarak Türk futbolu ne halde, seviyemiz ne diye oturup izleyen biriyim. Gelecek adına umutlanayım. Bir gün UEFA'yı kazanır mıyız diyeyim. Bir gün Şampiyonlar Ligi yarı finali görür müyüz diyeyim. Bir gün konferansı kazanır mıyız diye de izlediğim maçlar var benim. Harcanılan para az değil. Lukmanlar konuşuluyor, Kanteler konuşuluyor.
Aynen öyle.
Ne oyuncular konuşuluyor. Galatasaray için de öyle. 80 milyon euro bonservisler ödeniliyor. Daha iyi futbol bekliyorum belli başlı maçlarda, seviyelerde. Kimse yanlış anlamasın. Bu beklenti de normal bende. Bu kadar paranın döndüğü, bu kadar derin kadroların olduğu. Allah'ını seversen bugünkü Steaua'ya En kötü dönemlerinden birini yaşıyor ya. Sen bu takıma 5 tane net pozisyon verdin. Ederson formda olmasa 4-2 abi maç.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu. Keşke bir top alsaydım ya.
Ya. Yenilmedik yani. Böyle bakmak lazım. Kaybetmedikten sonra yenilmeyeceksin. Kaybetmedikten sonra yenilmeyeceksin. Bu önemli. Şimdi bir bol bol beğeni rica ediyorum sevgili arkadaşlar sizlerden. Dakikalardır yayındayız. Bir ekranda şöyle bir beğeni rica ediyorum sizlerden. Transferler var. Fenerbahçe'nin muhtemel rakipleri var. Şu muhtemel rakipleri şöyle bir ekrana getirmem lazım aslında. Şöyle sevgili dostlar onu söyleyeyim. Playoff rakiplerimiz Nottingham Forest ve Victoria Pilsen. Arkadaşlar bak, Nottingham Forest ve Victoria Pilsen, tamam mı? Son 16 Real Betis, Midtjylland. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak açık söylüyorum. Fenerbahçe'nin yerinde olsam ligi falan düşünmem. UEFA Avrupa Ligi'ni alırım. Bak net söylüyorum. Fenerbahçe'nin yerinde olsam ligi falan düşünmem. UEFA Avrupa Ligi'ni alırım. Hiç abartısız söylüyorum. Alır abi UEFA Avrupa Ligi'ni. Bu arada Roma'yla Aston Villa ile bir takım daha var. Bunlarla şeye kadar eşleşmiyor. Ne derler? Finale kadar eşleşmiyor. Aston Villa ile finale kadar eşleşmiyoruz. Finale kadar eşleşmiyoruz. Aston Villa ile finale kadar eşleşmiyoruz. Finale kadar. Yani böyle bir durum. Ben maçı anlattım. Maçın önce bir değerlendirmesini mi yapsam? Ne desem bilmiyorum. Finale kadar Aston Villa ile eşleşmiyoruz arkadaşlar. Finale kadar. Finale kadar eşleşmiyoruz. Bunu belirteyim. Lyon da var değil mi? Lyon'la da finale kadar eşleşmiyoruz. Aston Villa, Lyon, Roma'da mı vardı? Finale kadar eşleşmiyoruz. Finalde de Fenerbahçe'yi kimse yenemez. Finalde de Fenerbahçe'yi kimse yenemez. Fenerbahçe Nottingham Forest'ı eler. Fenerbahçe Victoria Pilsen'i eler. Fenerbahçe son 16'da Real Betis'i eler. Fenerbahçe son 16'da Midtjylland'i eler. Bu kadar net söylüyorum. Elemeyecekse zaten oynamayalım abi. Yani elemeyecekse oynamayalım. Oynamayalım, bırakalım bu oyunu. Gökhan, Göktan. Abi bu gidişle. Ya Göktan. Göktan. Yapma abicim ya. Nasıl söz bu ya?
Victoria Pilsen'i eleriz. İki maç 0-0 biter. Victoria Pilsen böyle değişik bir takım. Öbür tarafta da açık söyleyeyim. Uzatmalarda, penaltılarda falan yeneriz. Ondan sonra işte son 16'da Real Betis, Midtjylland. Abi bunu yenemezsen kupa hayali kurma. Yani Nottingham Forest'i yenemezsen, Victoria Pilsen'i yenemezsen playoff'ta ya Nottingham Forest ya Victoria Pilsen. Victoria Pilsen gelsin. Son 16'da Real Betis, Midtjylland. Sanki yani son 16 playoff gibi olması lazım ya.